Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An İbn Ömer radıyallahu teala anhuma min efral fira en yuriye ayneyhi ma lem tera. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Muhterem kardeşlerim, Beytullah'tan, Rabbimizin Beyt-i Şerifinden sizlere seslenmeye gayret ediyoruz. Burada da bir ilim meclisi kurmuş olalım. Sizleri de bu ilim meclisine dahil etmiş olalım. Beytullah'ta ilim meclisi kurmak öyle başka yerde ilim meclisi kurmaya benzemez. Hadis-i şerif okumuş olalım. İlim meclisi olduğu yerde biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. İzâ merâtum bi riyâzil cenneti ferta'u. Bir ilim meclisine girdiğiniz zaman oradan hemen istifade ediniz. Kalu ve mâ riyâzul cenneti ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, cennet bahçesi nerededir? Neresidir ki böyle söylüyorsunuz? Kal, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Mecalisül ilmi ve hileku zikri, ilim meclisleri ve zikir halkalarıdır. Dolayısıyla ilim meclisi ve zikir halkası nedir? Cennet bahçesidir. İnşallah başka yanlış ifade etmedim. Başka şey söylemedim. Cennet bahçesidir. Şimdi hem Beytullah'ın yanında olmak, bir de ilim meclisi orada kurmak çok büyük daha fazileti artırmış oluyor. Çok fazla uzun bir hadis-i şerif rivayet edemeyeceğim. Zaten kısa bir hadis-i şerife dersimiz gelmişti. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Min efral fira, yalanların en büyüklerindendir. Yalanların en büyüklerindendir. En yürüye, kişinin nispet etmesi. Ayneyhi, iki gözünü nispet etmesi. Nereye nispet ediyor iki gözünü? Ma lem tera, görmediği şeye iki gözünü nispet ediyor. Yani görmediği bir şeyi gördüm gibi ne yapıyor? Söylüyor. De şu şekilde işte bir rüya gördüm, işte şu şekilde bir şey gördüm diyerek ne yapması? Böyle söylemesinin en büyüklerindendir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hakkı söylemeyi Allah bizlere ahlak olarak ikram eylesin. Hakkı konuşmayı Mevla Teala bizlere rızık olarak nasip eylesin. Hakkı tutmayı Mevla Teala Hazretlerimiz bizlere nimet olarak versin. Hakkın yanında olmayı Mevla Teala bizlere nasip eylesin. Hak ile olmayı, hak ile ölmeyi Mevla Teala hepimize nasip buyursun. Amin diyoruz arkadaşlar. Yani insan hayatında da doğru olmalı. Gördüğü rüya konusunda da doğru söylemeli. Asla görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatmamalı. Bazen insan karıştırabilir, rüyasını karıştırabilir. Veyahut da gerçek hayatta da karıştırabilir. Hani gördüğü bir şeyi başka bir zaman gördüğü şeye karıştırarak, yani böyle bir anlamadan ikisini birbirine mezzederek anlatabilir. Bu Allah onu affeder inşallah Rahman. Onda bir beis yoktur. Bilerek yapmamıştır. Ama insan anlatacağı şeyi şöyle gözden geçirmeli. Çok düşünüp ondan sonra zikretmeli. Güzel konuşmayı, yalan konuşmamayı, sadık olmayı ve yalancılardan olmamayı Mevla Teala bizlere nasip eylesin. Mevla Teala Hazretlerimiz dünyamızı da ahiretimizi de mamur eylesin. Rabbimiz Beyt-i Şerif'inin huzurunda nasip buyurdu. Böyle bir hadis-i şerifi rivayet ettirdi bize, sizlere dinlettirdi. Mevla Teala'ya ne kadar şükretsek azdır. Ne büyük bir nimettir. Böyle bir nimeti Mevla Teala ikram eyledi. Burayı bir ilim meclisi olarak Mevla Teala kabul buyursun. Bizleri de bu nimetlerden mütenaim eylesin diyorum. Hepinizi Rabbimizin Beyt-i Şerifinden selamlıyorum. Hepinize ayrı ayrı dualar ediyorum ve hepinizden de dualar bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.